Acun Ilıcalı'nın yaptığı haksızlık tüm Survivor severleri ayaklandırdı. Peki bu kadar tepkiyi görecek ne yaptı? Acun Ilıcalı, Pınar ve Sevgi kavgasında ne yaptı ki herkes bu kadar şu an sosyal medyada onu linç ediyor? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'ın en olaylı yarışmacılarının başında Pınar geliyor. Geçen sene Sema ile yapmış oldukları diyalogda Sema'nın diskalifiye olması, daha önceki sezonda da bazı insanlarla yaşadığı tartışmalar ve bu sezonda dilinin kemiği olmamasıyla dikkatleri üzerine çekti. Bu sezon tekrardan Sema ile bazı tartışmalar içerisine girdiler. Ve Survivor severler bu durumda Acun Ilıcalı'nın Pınar'a sert bir tepki göstermesi gerektiğini, tepki göstermedikçe Pınar'ın daha da azıttığını ve Sevgi'nin ailesine kadar çok ağır ve kötü şeyler söylediğini ve bunların tüm suçlusunun da Pınar'a doğru düzgün tepki vermeyen Acun Ilıcalı ve ekibinin olduğunu söylüyorlar. Arkadaşım sen bu duruma katılıyor musun? Yorumlarda muhakkak belirtmeyi unutma. Benim bu durumla ilgili görüşüm tam olarak şu. Pınar çok zeki bir kadın. Çok sınırlarda hareket ediyor. Yaptığı hiçbir şey aslında Survivor'ın kurallarına aykırı değil. Küfür ya da hakaret yok. Bu yüzden Acun Ilıcalı'nın çok fazla bu duruma karışması beklenemez. Bu duruma karışırsa yarışmaya müdahale etmiş olur ve gerçekten asıl karışması kötü bir sonuç doğurur. Programdaki yarışmacılara müdahalesi programın eski havasından uzak ve Acun Ilıcalı'nın yarışmanın içine dahil eden bir konuma düşürür. Benim görüşlerim bu. Pınar küfür ya da hakaret etmediği için yaptıklarını diyebilecek çok da bir şey yok. Ancak bugünkü gibi Acun Ilıcalı'nın yaptığı gibi arkadaşlar böyle şeyler söylemeyelim deyip geçiştirebilir. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda belirtebilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.